Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Qile ya Nuh bi selamin minna ve berekatin aleyke ve ala umemin mimmen ma'ak. Ve umemun senumetti'uhum thumme yemessuhum minna azabun elim. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Allahu Teala Nuh Aleyhisselam'ı anlatmaya devam ediyor bu okuduğumuz ayeti kerimede de. Bu ayeti kerime burada son ayet Nuh Aleyhisselam'la ilgili. Rabbimiz böyle parça parça vermiş Nuh Aleyhisselam'ın hayatını, onun tebliğini, peygamberliğini, kavmiyle olan mücadelesini. Birazını burada anlattı, birazını Araf suresinde anlatıyor elli dokuz ile altmış dördüncü ayetler arasında. Birazını Yunus suresinde anlatıyor yetmiş bir ila yetmiş dördüncü ayetlerin arasında ve birazını da Nuh Aleyhisselam'ın bizzat kendi adıyla indirilen surede bir ile yirmi sekizinci ayetler arasında Allahu Teala Nuh Aleyhisselam'dan uzun uzadıya bahsediyor. Buradaki bölüm bizi ilgilendiren bu sureyle ilgili bölümdü. Peki bundan sonraki ifadelerle bu anlatımın ne bağlantısı var? Şöyle aziz müminler, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam çok yorulup çok hırpalandığında, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kavmi tarafından iftiraya, saldırıya, maddi manevi hakaretlere maruz bırakıldığında Allahu Teala bu sureden Nuh Aleyhisselam getirip önüne koyuyor ve diyor ki Habibim, Resulüm, senin için peygamberlik daha yeni başladı. Sana yapılanlar bunlar Nuh Aleyhisselam'a yapılanların yanında az. Sen sabırlı ol. Bak benim Nuh kulum dokuz yüz elli yıl peygamberlik yaptı. Çok acılar çekti. Çok iftiralara, çok eğlenmelere, alay edilmelere maruz bırakıldı. Sen dosdoğru yolunda yürü. Bu sadece senin başına gelen eziyet değil manasında hem bize bir ibret olsun hem de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a bir teselli olsun için de aziz müminler. Okuduğumuz ayetinle Allahu Teala "Gıyle ya Nuh" diyor. Nuh Aleyhisselam'a denildi ki İhbit biselamin minna ve berekatin aleyke. Selametle ve bereketle gemiden in. Bu Nuh Aleyhisselam'a ve onun şahsında gemide bulunan bütün müminlere yapılan bir talimattır. Demek ki aziz müminler, yağmur dinmiş, yerin su fışkırtması, su çıkarması da bitmiş. Çünkü Rabbimiz yağmura dur diyor, yere de suyunu tut diyor, sular çekilmiş. Sular çekilince karaya oturmuş gemi.
Ve talimat bekliyorlar. İn talimatı, izin çıkacak Allahu Teala'dan. Hadi inin denilecek, ondan sonra inecekler. İşte bu ayet o iznin çıktığına dair. Ki biz biliyoruz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde de Allahu Teala her bir ibadet için, her bir sosyal iş için ne yapmıştır? Müsaade etmiştir. Yes'elûneke, yes'elûneke, yes'elûneke diye Allahu Teala senden şu konuda soruyorlar diye Rabbimiz ashab-ı kiramın Peygamber Efendimiz'e sorduklarını, ya ne yapacağız bu konuda? Cevaben Allahu Teala izin gönderiyor. İşte burada da izin veriliyor. Peki bu izin neyin izni aziz müminler? Nuh Aleyhisselam'ın duasının izni. Rabbimiz Müminun Suresi yirmi dokuzuncu ayetinde Nuh Aleyhisselam'ın bir duasından bahsediyor. Gemide yapmış bu duayı. وَقُلْ رَبِّ أَنْزِلْنِي مُنْزَلًا مُبَارَكًا وَأَنْتَ خَيْرُ الْمُنْزِلِينَ duasını yapmış. Yani ey Rabbim bizi mübarek bir yere selametle indir ya Rabbi. Sen indirenleri, yani sen bir yere ulaştıranların en hayırlısısı manasında bir dua etmiş ve o duasına cevaben de Allahu Teala Nuh Aleyhisselam'ı ve ashabını, müminleri indirmiş buraya. Demek ki bu duanın cevabıymış bu ayet. Sonra aziz müminler ve ala umemin mimmen ma'ak. İşte Allahu Teala bu ek cümlesiyle olayı bütün ashabına yayıyor. Yani bu bereket, bu selam sadece sana değil ey Nuh Aleyhisselam. Seninle beraber olan müminlere de selam olsun. Onlar da bereket bulsun. Onlar için de indikleri yer bereketli olsun diye Allahu Teala selam, selameti ve bereketi sadece Nuh Aleyhisselam'a tahsis kılmayıp onunla beraber olan müminlere de yayıyor. Peki Nuh Aleyhisselam nerelerde yaşamış aziz müminler? Irak bölgesinde, bizim doğu illerimizle Irak arasında, Musul'da, işte Cudi Dağı'nın eteklerinde, oralarda peygamberliğini devam ettirmiş. Ne zaman? Gemi karaya oturduktan sonra. Takriben bir üç yüz üç yüz elli yıl daha peygamberlik yaptığı, yani gemi oturduktan sonra rivayetlerde var ama Allahu Teala haber vermiyor. Biz de merak etmiyoruz. Rabbimiz ne kadar dilemişse o kadar görevini yapmıştır. Allah bize gerekli bilgileri veriyor ayeti kerimesinde. Ve aziz müminler, bundan sonra yine bir acı haberi iletiyor Nuh Aleyhisselam'a Rabbimiz. Acı haber ne, neydi? Gemi ilk hareket ettiğinde bir büyük acıyla karşılaşmıştı Nuh Aleyhisselam. O da ne? Oğlunun Müslüman olmadığını öğrenmişti. Orada yüreği yanmıştı. Şimdi iniyor gemiden, Allahu Teala ona bir acı haberi daha haber veriyor olayı, olacak olayı. Ve umemun senumetti'uhum thumma yemessuhum minna azabun elim.
Ve bir ümmet de var ki bunlar sizin neslinizden türeyecekler. Sizin çocuklarınızdan, torunlarınızdan olacaklar. Biz onlara dünyada nimetler tattıracağız. Dünya hayatını yaşatacağız. Gülecekler, oynayacaklar, eğlenecekler, yiyip içecekler. Ama diyor sonra elim bir azabı da tadacaklar. Yani aziz müminler, Nuh Aleyhisselam ne diye dua etmişti? Allah'ım yeryüzünde bir tane bile kafir bırakma. Bunların çocukları da kafir oluyor ya Rabbi. Bunlar çocuklarını da bırakmıyorlar ki Müslüman olsun. Bunlar doğan çocuklarını da kafir ediyorlar ya Rabbi. Yeryüzünde bir tane kafir bırakma diye dua etmiş. Allahu Teala da bir tane kafir bırakmamış. Ama Nuh Aleyhisselam'a buyuruyor ki Rabbimiz, ey Nuh, sen istedin ki yeryüzü tertemiz olsun. Sen istedin ki yeryüzü hep müminlerle dolu olsun. Kafir hiç kalmasın yeryüzünde. Tamam, sen istedin, ben de yaptım ey Nuh. Bir tane kafir kalmadı. Ama bu şu demek değil ki senin çocukların, senin yanındaki gemiye binen diğer müminlerin çocukları, onların çocukları yani nesilleri bozulmayacak diye bir şart yok diyor. İşte bugünkü lanetlenmiş kullar olan Yahudiler o gemideki müminlerin torunları. Bugünün melun İngiliz'i, Almanı, Fransızı, Ermenisi, Yunan'ı, Rus'u, Çin'i, Doğu Türkistan'daki müminlere zulmeden Çin, hep bunlar kimin torunları? Nuh Aleyhisselam'la beraber gemiye binen müminlerin torunları. İşte Allahu Teala Nuh Aleyhisselam'a bunu haber veriyor. Senin neslinden de gelecekler öyle büyük kafirler olacaklar ki ey Nuh. Şimdi Nuh Aleyhisselam temizledi bir, arındırdı bir dünyayı, sevinecek ama üzüntülü haberi duyuyor aziz müminler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi vefatından sonra Fatıma validemizin hemen altı ay içinde, altı ay sonra vefat edeceğini, belki ay olarak değil ama önce onun vefat edeceğini haber alıyor. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün çocuklarını zaten kendisi defnetmiş, bir Fatıma validemiz kalmış, onun da hemen geleceğini öğreniyor. Bir de Hüseyin radıyallahu anh'ın şehit edileceğini de öğreniyor. Yani onun da hunharca katledileceğini öğreniyor aziz müminler. Biz bu acı sahneyi İbrahim Aleyhisselam'da da görüyoruz. İbrahim Aleyhisselam, Allah-u Teala onunla ilgili Bakara suresi yüz yirmi dördüncü ayetinde şöyle buyuruyor. وَاِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنْ. Biz kulumuz İbrahim'i imtihan ettik. Değişik merhalelerden. Hani işte çocuğu olmadı yüz yaşına kadar. Sonra çocuk verdik ona. Bu bir imtihandı, sabretti, kazandı. Çocuk verdik, sonra da git çöle bırak dedik. Onu da yaptı, oradan da kazandı. Sonra çocuğunu ona tekrar bahşettik. Ateşe attık onu. Orada da kazandı. Hadi bakalım şimdi de oğlunu bir kes dedik.
Ona da tamam dedi. Orada da kazandı. Yani diyor ki Rabbimiz İbrahim Aleyhisselam çok zorlu imtihanlardan geçti, kazandı onları. Sonra aziz müminler Gâle inni câ'iluke linnâsi imâmâ. Ve biz dedik ki ey İbrahim, helal olsun sana. Ne kadar zor sınavdan geçirsek de seni kazandık. Oğlunu kes dedik, tamam dedik. Git çöle bırak dedik, ona da tamam dedin. Ateşe attık seni. Hiçbir şey demedin. Allah yakacaksa yaksın dedin. Sen kazandın İbrahim. Onun için biz seni alemlere imam yapacağız. Önder yapacağız. Örnek yapacağız. Lider yapacağız. Örnek ol, olasın diye diyor Allahü Teala seni insanlara numune olarak sunacağız. Bakın adam gibi bir adam mı olmak istiyorsunuz? İşte İbrahim Aleyhisselam diyeceğiz biz. O müjdeyi verince İbrahim Aleyhisselam'a ne yapıyor aziz müminler İbrahim Aleyhisselam? Gâle ve min zürriyeti. Ya Rabbi benim neslimi de peygamberlerden yap, önderlerden yap, örneklerden yap. Yani bana bahşettiğin bu güzelliği neslime de nasip et ya Rab dediğinde işte Nuh Aleyhisselam'a Rabbimizin biraz önce okuduğumuz ayetteki hakikatı gibi bir hakikatı Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'a da söylüyor ve buyuruyor ki Gâle lâ yenâlu ahdil zâlimîn. Ey İbrahim, benim sözüm zalimlere geçmez. Yani benim vaadim zalimler için geçerli değildir. Zalim senin neslinden de gelse ben ona İbrahim'in torunu diye torpil geçmem. Senin çocuklarının çocuklarından birisi zalim olsa, yani kafir olsa, ey İbrahim ben onu tutup da mümin kabul etmem diyerek haber veriyor. İşte Nuh Aleyhisselam'lara yapmıştı aziz müminler. Ey Nuh, şu gemideki müminlerin neslinden öyle kafirler çıkacak ki biz onlara dünyada nimet vereceğiz. Ama diyor sonra onları elim bir azaba çarptıracağız. Yani düşün aziz müminler, bizim torunlarımızın torunlarından büyük büyük kafirlerin çıkacağını Allah-u Teala bize haber verse. Ey Ahmet, ey Mehmet, ey Ali, ey Hasan, ey Hüseyin adımıza. Sen var ya bu kadar işte gayretlisin, ciddisin, Allah'ı seviyorsun, Allah da beni sevsin diye çırpınıyorsun, fedakarlık yapıyorsun ya, senin torunlarından öyle büyük kafirler çıkacak ki Allah'a küfredecek, Resulullah'a küfredecek, kitaba tekme atacak, Müslümanların canını yakacak.
Ki aziz müminler, bugün Müslümanın evlatları inanın öyle ağır galiz küfürler ediyorlar ki dine, mukaddesata, <clears throat> anasına baksan, babasına baksan hacıdır, hocadır, Müslümandır. İşte Nuh Aleyhisselam'a bu acı hakikati haber veriyor Allahu Teala. Senin neslinden neler çıkacak, neler ey Nuh. Senin derken sizin neslinizden, yani gemideki müminlerin neslinden. Şöyle bir durum da var aziz müminler, bu doğru değil. Hani bütün insanlık Nuh Aleyhisselam'ın oğullarından türemişler diye bir yanlış inanış var, bu doğru değil. İşte Türkler Nuh Aleyhisselam'ın falanca oğlundan, Araplar filanca oğlundan, işte Kürtler falanca oğlundan gibi böyle söylem. Hayır, bu böyle bir şey değil. Niye? Çünkü Nuh Aleyhisselam'ın gemisinde sadece Nuh Aleyhisselam'ın oğulları yoktu. Nuh Aleyhisselam'a iman eden müminler vardı. Ve işte bugünkü nesil, yani bugünkü insanlık o gemideki müminlerin çocuklarından çoğaldı. Ve devam ediyor Allahu Teala Bakara suresi otuz sekiz ve otuz dokuzuncu ayetinde bunu ta götürüp Adem Aleyhisselam'a dayandırıyor. Bu hakikati. İbrahim Aleyhisselam üzerinden haber verdi. Nuh Aleyhisselam üzerinden haber verdi. Şimdi işin başlangıcına götürüyor Adem Aleyhisselam'a. Kul nehbitu minha cemi'a. Biz dedik ki Adem Aleyhisselam'a hadi oradan inin. Bu ihbitu kelimesi biraz önce de geçmişti. Qile ya Nuhu ihbit. İhbit. Tekil. İhbitu çoğul, inin. İnin diye Allahu Teala Nuh Aleyhisselam'a da sesleniyor, Adem Aleyhisselam'a da seslenmiş. Hadi inin. Onlara nereden indi, inin buyurdu? Cennetten dünyaya inin. Ve devam ediyor. فَاِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Benden diyor peygamberler gelecek. Ve sizden her kim o benden gelen peygamberlere tabi olursa üzülmelerine, korkmalarına, endişe etmelerine gerek yok diyor. otuz sekiz. otuz dokuzuncu ayet Bakara suresi. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. İşte sizin neslinizden, yani Adem Aleyhisselam'ın neslinden kim kafir olur, Allah'ın ayetlerini de yalanlarlarsa işte diyor onlar cehennemde sonsuz kalacaklardır. Ne yaptı Allahu Teala? Adem Aleyhisselam'a aynı hakikati söylüyor. Ey Adem Aleyhisselam, senden sonra gelecek senin çocukların içerisinden mümin olanlar kurtulacak, kafir olanlar kaybedecek. Kim bunlar? Senin çocukların. Sonra ey Nuh Aleyhisselam, senin neslinden iman edenler kurtulacak, inkar edenler sonsuz azabı mahkum olacak. Elim bir azabı. Sonra dönüyor İbrahim Aleyhisselam'a. Ey kulum İbrahim, seni çok çetin ve zorlu imtihanlardan geçirdim. Helal olsun sana, sen kazandın. Ama senin neslinden de İnkar edenler, yalanlayanlar çıkarsa onlar da diyor ayrı tutulacak. Demek ki aziz müminler, falancanın oğlu, filancanın oğlu, filancanın kızı gibi böyle bir bağlama yokmuş Allah-u Teala'nın adalet sisteminde. Annem hacı, babam hoca gibi bir sığınma yokmuş Allah'ın adaletinde. Bakınız üç tane örnek verdi Rabbimiz. Adem Aleyhisselam üzerinden, Nuh Aleyhisselam üzerinden, İbrahim Aleyhisselam üzerinden. Çocuklarınız içinden diyor kafirler çıkarsa elim bir azaba mahkum olurlar. Sonsuz cehennemde kalırlar diyerek Rabbimiz adalet terazisinin nasıl çalışacağını, nasıl çalıştığını da bize haber veriyor aziz müminler. Onun için hiç kimse birilerinin sırtından cennete giremezmiş aziz müminler. Biriler dediğimiz bu peygamber de olsa Nuh Aleyhisselam'ın sırtından oğlu cennete giremeyecekmiş. İbrahim Aleyhisselam'ın sırtından babası cennete giremeyecekmiş. Lut Aleyhisselam'ın sırtından karısı cennete giremeyecekmiş. Adem Aleyhisselam'ın sırtından, yani onun vesilesiyle oğlu Kabil, adını vermiyor Allah-u Teala, biz öyle biliyoruz, cennete giremeyecekmiş. Kim ne eder? Kendini eder. İyiliği de kötülüğü de. Rabbim bizleri kendini kurtarmaya çalışanlardan eylesin. Yüce Allah bizleri anlatılan peygamber kıssalarından ibret alanlardan eylesin. Rabbimiz neslimizi de, evlatlarımızı da, gençlerimizi de salihlerden eylesin. Her birimize takva versin Rabbimiz. Allah'tan hakkıyla sakınma şuuru versin. Her birimize, evlatlarımıza da dahil Rabbimiz salih kul olmayı nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.